Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar CSGO'da az önce yani geçen gösterdiğim hileyle 25 tane avcı silah kasası açacağız arkadaşlar. Geçen de Chroma 2 kasası mı ne açmıştık. Allah'ın izniyle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bugün karneye girdik. Bu arada ben takdir aldım 91 ortalamayla. Siz de yorumlara yazabilirsiniz kaç aldığınızı. Evet şöyle başladık güzel bir şekilde. Evet çıktı, bilmiyorum. Geçen hep aynı şeyden çıkmıştı. Biraz bozulmuştum orada. <laughs> Evet neyse hemen şöyle açalım arkadaşlar. Bu arada artık videoları editliyorum, haberiniz olsun. Evet şöyle açalım. Evet arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. 15 tatilde bol video gelir. Yani abone olup bildirimleri açarsanız haberiniz olur size. Mor geldi. Mor, pembe gelseydi daha iyi olurdu. Neyse biz daha fazla kanaat etmiyoruz. Sonra bir şey elde edemiyoruz. Şöyle açalım. Üf, avcı bıçağı çıkıyormuş bir de var ya, üf. Abo pembe geçti, gördün mü ya? Pembe geçti yani. Geçti gitti. Çok yakındı biliyor musun? Hadi açıl aslanım. Aha. Arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere, bay bay.